Efsane maymunlar, bu yarış hiç bitmez ki. Rakunlar yorulmazlar, yaramazlık bildikleri. Şimdi geçmişten günümüze rap oynanın sesi maymun gibi bir kilera, sihir var notalara, unutulmaz melodi, kamera kokulara. Sanki dans eder gibi, Fatih efendisi, hep yanın D J'yi, efsane maymunlar, dinleyin rakunlar, kötülük bilmez, rap oynayan müzik yapar. Efsane maymunlar, bu yarış hiç bitmez ki. Rakunlar yorulmazlar, yaramazlık bildikleri.
Hey, sen de kimsin böyle?
Merhaba Waikiki. Benden korkma, sana zarar vermeyeceğim.
Sen kimsin be? Hem sen neden buraya geldin?
Sana buraya bir şey söylemeye geldim.
Ne söyleyeceksin bana?
Bak şimdi bana inanmayacaksın ama efsane maymunlar diye birkaç kişi var ve onlar senin taklidini yapıyorlar. Sence bu adil mi? O, sen onlardan önce çıktın. Bu adil? Hayır. Onları gördün mü? Onlardan intikam almalısın.
Kabul ediyorum. Değiştir beni.
Bak Waikiki, şimdilik böylesin ama her yeni birisini öldürdüğünde yeni bir form kazanırsın.
Yaz tatili! Mikrofonda monkey. Hazırlanın maymunlar, efsane hayallerim var. Gidelim tatile, güneş, deniz, sıcak kumlar. Gidelim görelim, karşımız Eyfel Kulesi. Tatil adası, oradan Mısır piramitleri. Tatil var, tatil var, güneş, deniz, sıcak kumlar. Hazırla bavulları, bu yaz bize tatil var. Zıpla lil baby zıpla hop, zıpla lil baby zıpla hop, zıpla lil baby zıpla, kapansın bavullar. Zıpla lil baby zıpla hop, zıpla lil baby zıpla hop, zıpla lil baby zıpla, kapansın bavullar.
Maymunlardan uzakta huzur içinde bir tatil. İşte o gün geldi.
Evet, rakunlardan uzakta bir tatil. Sonunda kafamızı dinleyebileceğiz.
Yardım istemediğine emin misin Monkey?
Hakaret sayarım. Koskoca dünya turuna çıkıyoruz. Aynı anda yedi bavul taşıdım diye yorulacaksam. Oo!
Hmm.
Acele et dayı. Yoksa bizimki kendini sakatlayacak.
Geldim çocuklar, geldim.
Bak sen. Demek siz de tatile çıkıyorsunuz. Evet. Hem de dünya turuna çıkıyoruz. Sırf bizi bulamayın diye. Ha ha ha. Aman ne komik.
Artık sonun geldi.
Aa!
Keşke senin gibi havalı giyinebilsem.
Dayım nerede? Ne yaptın ona? Şey, e, sanırım burada değil.
Hmm. Dayı.
Ne yaptın ona? Ben, e, ben bir şey yapmadım.
Dayınız kaybolduysa biletleri bize verin de biz çıkalım dünya turuna.
Aslında ben bir müzisyenim. Yani şimdiye kadar hem müziklerimle hem de giyim tarzımla insanlara ilham verebilmek için çabaladım. İnsanlara bu zamanda nasıl giyinilmemesi gerektiğini göstermek ilham vermek mi yani?
Aa, çok tarz. Kesin bir sürü hayranı vardır.
Peki biz niye seni tanımıyoruz?
Anlatıyorum, anlatıyorum, sabredin. Her şey çok güzel giderken bir gün tıkandığımı hissettim. E artık üretemiyordum. Kaybolan ilhamımı bulmak için yollara düştüm. Şehirler gezdim, ülkelere gittim. Hatta bu cihaz yani Zeta sayesinde gezegenlere de.
Gezegenlere mi?
Evet, doksanlı yıllardan günümüze geldim. Ama istemeden oldu. Her zamanki gibi gezegenler arası yolculuk yaparken Bahtsızlar Gezegeni denen bir yere gittim. Orada işlerim hep ters gitti.
Zaman yolcusu.
Zeta kafasına göre davranmaya başladı ve beni geleceğe yani bugüne getirdi. İyi hikaye. Masalın bittiyse şimdi dayımız...
Ah siz salaklar. Buraya gelmekle bir hata yaptınız. Şimdi sizin yüzünüzden Monkey öldü. Bedeni yerde acı içinde kıvrılıyor. Ruhu ise cehennemde azap görüyor. Ve şimdi siz de ona katılacaksınız. Bunu yapmamalıydınız.
Kralım ben. Bala Burda'nın kralı benim. Ya.